köpekler kafaları kesilerek, uzuvları doğranarak, neredeyse eziyet edilerek öldürülüyor. Bunlardan feyz alan şerefsizin biri süpürge sopasıyla kedi yavrularını öldürmüş. Yani bir hayvan katliamı başlıyor. O hayvanlar can kardeşim. Böyle bir eziyet yapılır mı ya? Yu, Dibinizden çıkar inanamazsınız. Bu başıma niye geldi dersiniz söyleyeyim size. Bu kararı alanlar, aldıranlar, arkası duranlar. Vahşet ya. Vicdan vicdan deyince o olmuyor. Anlamıyorlar. Onu bildiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu anlarlar çünkü. Bu çıkar bir yerden. Çok yakınınızdan çıkar. Yapmayın. Şimdi biliyorsunuz sokak hayvanlarıyla ilgili yasa geçti. Geçti ve katliam başlar dedik. Ya katliama yol açacağını biliyorduk zaten ve bu yüzden de uyardık, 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 uyardık yapmayın diye. Ama yaratılanı severiz yaradandan ötürü diyen zihniyet aslında yaratılanlarla da pek arasının iyi olmadığını böylelikle bize kanıtlamış oldu. Her tarafta işte önce Kırşehir'den geldi haber galiba sonra başka yerlerden Ağdolu'nun çeşitli yerlerinden İstanbul'un bazı ilçelerinden haberler geliyor. Köpekler kafaları kesilerek uzuvları doğranarak neredeyse eziyet edilerek öldürülüyor. Bunlardan feyz alan şerefsizin biri süpürge sopasıyla kedi yavrularını öldürmüş. Yani bir hayvan katliamı başlıyor. Bak bu hayvan katliamı kimseye uğurlu gelmez kardeşim. Bak bunun arkasında bir uğursuzluk gelecektir bunu yapanların başına. Çok acı çıkar bunun acısı. Bak Osmanlı'da bunu yapanlardan çıktı bunun acısı. Osmanlı'da bunu yapanlardan bunun acısı çıktı. Hatta belki de Osmanlı'nın tamamından çıktı. Bunu yapmasınlar. Bu insanlık mı insanlık değil. Bak bu çok kötü yerden çıkar. Evlattan çıkar, çoluktan çıkar, çocuktan çıkar. Allah göstermesin. Her yerden, devletten çıkar. Rasyonellik yani rasyonel bir şey söyleyince vicdan vicdan deyince o olmuyor. Anlamıyorlar. Onu bildiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu anlarlar çünkü. Bu çıkar bir yerden. Çok yakınınızdan çıkar. Yapmayın. O hayvanlar can kardeşim. Böyle bir eziyet yapılır mı ya? Yu, Dibinizden çıkar. İnanamazsınız. Bu başıma niye geldi dersiniz. Söyleyeyim size. Bu kararı alanlar, aldıranlar, arkası duranlar. Vahşet ya. Yani hakikaten sanki bu özellikle bir iç karışıklığa seviyet versin, bir toplumda bir infial olsun diye yapılmış bir şeye giderek daha fazla benzemeye başladı. Yani bunları komplo teorisi falan diye düşünebilirsin başta ama olayın seyir biçimine, ve bununla ilgili yapılan paylaşımlara, bununla ilgili çift yönlü yapılan gaza getirmelere baktığın zaman sanki böyle bir Türkiye'de bir, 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 kargaşa olsun falan bir şey olsun diye yapılmış gibi olmaya başladı. Ama söyleyeyim bak bu ülkede kargaşa falan çıkmaz bu saatten sonra kolay kolay. Ama bunun acısı sizin çok içinizden çıkar. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, torununuzdan, evladınızdan çıkar. Yapmasınlar. Köpekler kafaları kesilerek uzuvları doğranarak, neredeyse eziyet edilerek öldürülüyor. Bunlardan feyz alan şerefsizin biri süpürge sopasıyla kedi yavrularını öldürmüş. Yani bir hayvan katliamı başlıyor. O hayvanlar can kardeşim. Böyle bir eziyet yapılır mı ya? Yu Dibinizden çıkar, inanamazsınız. Bu başıma niye geldi dersiniz, söyleyeyim size. Bu kararı alanlar, aldıranlar, arkası duranlar. Vahşet ya. Vicdan vicdan deyince o olmuyor. Anlamıyorlar. Onu bildiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu anlarlar çünkü. Bu çıkar bir yerden. Çok yakınınızdan çıkar. Yapmayın. Şimdi biliyorsunuz sokak hayvanlarıyla ilgili yasa geçti. Geçti ve katliam başlar dedik. Ya katliama yol açacağını biliyorduk zaten ve bu yüzden de uyardık, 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 uyardık yapmayın diye. Ama yaratılanı severiz, yaradandan ötürü diyen zihniyet aslında yaratılanlarla da pek arasının iyi olmadığını böylelikle bize kanıtlamış oldu. Her tarafta işte. Önce Kırşehir'den geldi haber galiba. Sonra başka yerlerden, Ağdoğlu'nun çeşitli yerlerinden, İstanbul'un bazı ilçelerinden haberler geliyor. Köpekler kafaları kesilerek, uzuvları doğranarak, neredeyse eziyet edilerek öldürülüyor. Bunlardan feyz alan şerefsizin biri süpürge sopasıyla kedi yavrularını öldürmüş. Yani bir hayvan katliamı başlıyor. Bak... Bu hayvan katliamı kimseye uğurlu gelmez kardeşim. Bak bunun arkasında bir uğursuzluk gelecektir bunu yapanların başına. Çok acı çıkar bunun acısı. Bak Osmanlı'da bunu yapanlardan çıktı bunun acısı. Osmanlı'da bunu yapanlardan bunun acısı çıktı. Hatta belki de Osmanlı'nın tamamından çıktı. Bunu yapmasınlar. Bu insanlık mı insanlık değil. Bak bu çok kötü yerden çıkar. Evlattan çıkar, çoluktan çıkar, çocuktan çıkar. Allah göstermesin. Her yerden, devletten çıkar. Çünkü yani rasyonel bir şey söyle Vicdan vicdan deyince o olmuyor. Anlamıyorlar. Onu bildiğimiz için böyle söylüyorum. Bunu anlarlar çünkü. Bu çıkar bir yerden. Çok yakınınızdan çıkar. Yapmayın. O hayvanlar can kardeşim. Böyle bir eziyet yapılır mı ya? Yu Dibinizden çıkar. İnanamazsınız. Bu başıma niye geldi dersiniz. Söyleyeyim size. Bu kararı alanlar, aldıranlar, arkası duranlar. Vahşet ya. Yani ha. Hakikaten sanki bu özellikle bir iç karışıklığa seviyet versin, bir toplumda bir infial olsun diye yapılmış bir şeye giderek daha fazla benzemeye başladı. Yani bunları komplo teorisi falan diye düşünebilirsin başta ama, olayın seyir biçimine ve bununla ilgili yapılan paylaşımlara, bununla ilgili çift yönlü yapılan gaza getirmelere baktığın zaman sanki böyle bir Türkiye'de bir, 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 kargaşa olsun falan bir şey olsun diye yapılmış gibi olmaya başladı. Ama söyleyeyim bak bu ülkede kargaşa falan çıkmaz bu saatten sonra kolay kolay. Ama bunun acısı sizin çok içinizden çıkar. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, torununuzdan, evladından çıkar. Yapmasınlar.